Aklıma başka türlü anlatmak gelmiyor. Ya çok cahilim ya da hava kararıyor. Çok istiyorum bu tasviri, bu teşbihi yapmayı ama yapmayacağım. Sabah uyanıp beni hayatta tutacak soğuk kahvaltımı yedikten sonra geceye dek saatleri öldürüp sonunda tekrar yatağa gidişimi, bu yaşantıyı bir hapishane hayatına benzetmeyeceğim. Çünkü hiç hapse düşmedim. Haliyle gerçekçi bir benzetme olmaz bu. Hapse düşecek kadar bile yaşamadım. Oradaki mahkumlar hiç yoksa yaşadılar. Oraya düşecek kadar deli dolu, dolu dizgin yaşadılar hem de. Yaşadılar, öldürdüler. Oysa ben de çok cana kıydım. Yine de kimse layık görmedi bedenime dört duvarı, bileklerime çelik bileziği. Daha zalim bir mahkumiyeti kimse vermedi bana. 500 milyon kilometre karelik doğal, geniş, sularla çevrili, bulutlarla bezeli ve şartlı tahliyesi olmayan bir hücrede geçiyor herkes gibi benim de tutsaklığım. Ki çok yatmadım burada. 20 yıl oldu daha. Çok yatmak da istemiyorum ancak çaresi yok. Hayır, hayır, hayır kaçamam. O kadar cesur değilim. Üstelik kurtulsam bile neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. <laughs> Bu arada hiç istemesem de bir hapishane mecazına kayıyorum yine. Bunu hep yaptım. En kolayı buydu çünkü. Kolayları hep sevdim. Zorları lekeledim. Kaçmadım ama. Kaçmayacak kadar da vakurdum. Başa çıkamıyorsam lekelerim. İyi de lekelerim. Tüm acizler ve sahtekarlar gibi. Pis bir böcek gibi. İyi lekelerim. Çok lekeledim. Ama çok da lekelendim. Kendi çamurumda boğuldum. Kimse, kimse bir şey yapmadı bana. Kimse bir şey yapacak kadar önemsemedi bile beni. Ama ben yoluma çıkan her taşı acımasızca suçlarken doğumumdan bugüne 20 yıl boyunca burnumdan tek bir kıl bile aldırmadım. Başım dik, içim eğik yürüdüm. Kim gördü derimin altındaki o yumuşak eti? Hala gerim gerim gerilirken sinirleri hangi naif dokunuş gevşetebilir o eti? Bunların zamanı geçti belki de. Ama geç kalmam tamamen tesadüfi ve bu bahtsızlığım, bak işte bak yine suçlayacağım birilerini. Daha iyisi elimden gelmiyor ki.
Az yaşadım ama çok suçladım. Yaşamadığımdan suçladım. Mesela bir karıncaydım ve benim karınca olmam toprağın suçuydu. Ve kilerdeki şeker kasesinin. Az yaşadım henüz. Yaşadığımın milyon katı kadar suçladım. Dedim ya iyi lekelerim. Kimi zaman bununla övünürüm bile. Ama bir saniye sonrasının bir son olacağını bilsem, güneşin yaratılışından bu yana, ilk doğduğu günden son kez batacağı ana dek yeryüzünde işlediğiniz tüm suçlarınızı, bütün günahınızı sırtlanırım. Yoksa ben böcek değil de gerçekten bir karınca mıyım? Az yaşarım, çok yükler sırtlanırım. Ben bir karıncayım. Bırakmazsınız ki yaşayayım.